Küfsil, küfe karşı kesin çözüm. Küf sadece çirkin değildir. Küf zararlıdır. Küfsil derhal etki eder. Küfe karşı kesin çözüm. Uygulaması çok kolay. Küfsili direkt küfün üstüne püskürtün. 20 dakika bekleyin. Su ile durulayın veya silin. Küfsil güçlü bir şekilde hemen etki eder. Kesin çözüm. Kendinizin ve ailenizin sağlığını koruyun. Küfleri küfsille yok edin. Küfsil, küfe karşı kesin çözüm.